Biz paraoftalmik, supraklinoid anevrizma çok fazla yaptık. Bugün bunları toplamaya başladığımız zaman ama aman Allah'ım hepsinin nüks geldiğini gördüm. Artık şöyle yapıyorduk. Listeden hasta çağır, paraoftalmi çağır, bir daha tedavi et, bir daha tedavi. Yeni bir iş kolu oluştu bize yani. Ama yaptığımız zaman vay be ne güzel yaptık falan diye düşünmüştük. Bence bu, bu kongreden bir üç sene sonra, beş sene sonra biz bu endovasküler nüksleri konuşmaya başlayacağız. Ee, bir girişimsel nöroradyolog olarak da e, evet çok fazla elimizde endovasküler şey var ama bunu söyleyen hani tecrübe edip söyleyen bir adam olarak söylüyorum. Cerrahi hala çok değerli, hala sanki biraz önde gibi geliyor ama iyi ellerde. Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi ben e, izninizle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi aslında benim bu sunumda da başta da söylediğim gibi vurgulamak istediğim hadise şu. E, çok farklı literatürde çok farklı sonuçlar var. Çok farklı tedavi modaliteleri, çok farklı şeyler. İşte adam demiş ki kardeşim işte akım yönlü stent alt yönde kullan ama işte ipsilateral A bir A iki, karşı taraf ipsilateral A bir A iki, anterior komünikanı kapat. Sonrası Allah kerim gibi düşünmüş. Şimdi siz bunu yaptığınız zaman hastayı dönülmez bir yola sokuyorsunuz aslında. Çünkü hastaya şimdi o saatten sonra anevrizmayı kapatamazsanız içine girip koilleme şansınız yok. Bunun yanında e, hastayı cerrahi verme şansınız da çok az. Çünkü o hasta bir şekilde antiagregan kullanıyor vesaire. Ha yapılır yapılmaz diye bir şey yok ama hastayı riske ediyorsunuz. Emboli riskine sokuyorsunuz. Aslında e, literatürde de görüldüğü gibi sonuçlar çok değişken. Herkesin hani her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır mentalitesiyle aslında hareket ediliyor. Hani bizim için endovasküler tedavinin en büyük handikapı oklüzyon. Oklüzyon olmadığı zaman zaten otomatikman tedavi başarısız oluyor. Literatürün genelinde de oklüzyon oranları yani en iyisi yüzde doksanlara yakın. En iyisi. Şimdi e biz bu durumda endovasküler tedaviyi kullanalım mı? Niye kullanalım? Evet, endovasküler tedavinin yapılması gereken hastalar var. Yok değil. Hani ulaşamadığınız alan, hastanın genel durumu kötü, ileri yaş hasta, metabolik bir ton sorunu var. Şimdi bu hastaya endovasküler mi, cerrahi mi sorusunu sorulduğunda eminim salondakilerin çoğu endovasküler diyebilir. Çünkü endovasküler cerrahide ilk, ilk girişimi yaptığınız esnada, yani ilk işi e, acil durumu çözdüğünüz esnada, kanamış bir hasta için konuşuyorum, e, esnada endovasküler böyle biraz daha soft geliyor. Endovaskülerdeki sorun tedavi o acil durumu çözdükten sonra başlıyor aslında. Çünkü siz oraya stent koyuyorsunuz, coil koyuyorsunuz, ne bileyim işte hastaya antiagregan başlıyorsunuz, hasta uyum sağlıyor, sağlamıyor. Siz aslında savaşa ondan sonra başlıyorsunuz. Ha, cerrahide işi giriyorsunuz, kapatıyorsunuz, mesele bitiyor. Hastayla ilgili bağınızı sadece işte post-op epidural hematomu vesaire, enfeksiyon, üç altı ay içerisinde hastayla olan bağınızı koparıyorsunuz.
Ama endovasküler öyle değil. Endovasküler yaptığınız zaman hasta size nikahlanıyor. Abiyane tabirle söyleyeyim.
Evet Erkin Hocam, buyurun.
Ee, şimdi çok güzel bir şey paylaşıldı. on yıldır yapıyoruz. İş yükümüzün bir kısmı nüksler. Ee, ne güzel e, söylendi. kırk yıldır yaklaşık anevrizma kliplenen bir klinikten geliyorum. İş yükümüzün yüzde belki sıfır nokta sıfır biri bile nüks gördüğümüzü hatırlamıyorum kliplemeden dolayı. Ee, o birdenbire öyle aklımda şey yaptı. Hani bu işin dayanıklı, uzun vadesi, versatile mı değil mi, endovasküler, onu sadece paylaşmak istedim. Teşekkür ederim.
Akın Hoca'ya ben, Okan Hoca'ya bir e, soru sormak istiyorum. Normal damar içi akımı laminer akım. Türbülan olduğu zaman wall shear stress'te bir e, sorun yaratıyor ve bu da e, düşük olduğunda aterom plağına, yüksek olduğunda endotel hasarı ve yine anevrizmaya kadar giden e, sorunlara neden oluyor. Endovasküler girişimde siz akım yönlendirici stent gibi e, Vedat'ın da gösterdiği gibi damar trasesini ve hattını değiştiriyorsunuz. E, gerçi uzun süre antiagregan kullanarak e, damar içerisindeki o oluşan akım patolojisi maskeleniyor ama o olmasa da e, bu wall shear stres ya da akım nasıl bir yöne doğru gidiyor? Nasıl bir patoloji gelişiyor bu şekildeki e, laminer akımın bozulmasına bağlı?
Hocam e, ben çok ilgilendiğim bu konu. <clears throat> Özellikle bu anterior komünikan anevrizmalarıyla ilgili hangisi kanar, hangisi kanamaz diye de iki tane e, şey yaptık. Hatta tiplendirme yaptık. Bu wall shear stresle niçin anevrizma kanar, anevrizmanın hemodinamisi nedir gibi çalışma yaptık bayağı. Şimdi hani sorunuz e, medikal bazlı malzeme üzerinden cevaplayacak olursam bizim stentlerin özelliğinden e, yaklaşık olursak modelleme ile ilgili bizim elimizde hani balon harici üç tür stentimiz var. Bunlarla ilgili söyleyebilirsem. Birincisi açık hücreli stentler. Bunlar işte nöroformlar gibi, işte Atlas gibi piyasa ismi olan şeyler. İkincisi hocam kapalı hücreli stentler, işte Enterprise'lar, e, akrilo stentler gibi. Üçüncüsü de braided, örgülü stentler. Şimdi bu ilk iki stentimiz hocam, biz e, hocamın söylediği gibi anevrizmaya girdiğimiz zaman orayı modelleyelim, bir şekilde içine coil saralım ve bu işten kurtulalım şeyindeydi. Daha sonra çalışmalar kapalı hücrelerin, aslında açık hücreleri, açık hücreler yapmıyor ama kapalı hücrelerde şunu hissettiler. Ya biz Y-stent yaptık. Ee, Melih abi de bilir, kendi kliniklerinden çıktı bu yazı. Hatta Y-stent yaptık Enterprise'da. Ya içerisini coilleyemedik ama e, bu Saruhan Hoca'nın dokuz vakalık serisindeydi.
E, hiç yapamadık ama bir şekilde anevrizma gitti deyip bir stentle, yani akımın yönlenmesiyle anevrizma ilişkisi arasında ilk bağlantıyı bulduğumuz çalışmalar. Daha sonra e, literatür ve e, şey camia, aa, biz sadece anevrizmanın içerisini coillemeyelim. Burada bir hemodinami var. Sizin dediğiniz gibi shear stress faktörü. Yani akımın belli bir hızla damarda oluşturduğu bir hemodinamik olarak hızla artan bir şey var. Biz buna yönelim, yönelelim derken yeni yeni flow diverter'lar bu sefer şeye çıktı. Aslında endovasküler camiada da asıl problem tecrübeli endovasküler merkezlerde, klinikler artık e, biz bu hastayı çok iyi yaparızdan geçti. Biz bu hastayı on yıl sonra nasıl gelecek? Çünkü ben buradayım, on yıldır buradayım. Bu hastalar bana geliyor. Bir- Birçok arkadaş şöyle düşünüyor olabilir. Ya ben bugün burada cerrahi yapıyorum devlet hastanesinde ya da endovasküler. İki sene sonra ne olacak? Bu hasta gitti, sak geldi falan değil. İnanın ki o hasta geliyor, sizi buluyor. Bu sefer biz devamlı çalışmalarımızda da bakış açımız, yani bunu nasıl işte Y yapalım, X yapalımdan ziyade bunu ne çeşit yapalım da nüksle bir daha bu hastayla uğraşmayalım düşüncesine gelmeye başladık hocam. Ee, bizim için yani tecrübeli kliniklerle en büyük sorun bu. En büyük sorun bu. Anevrizma ile ilgili ben e, soruyu doğru anlayabildim mi hocam size endovasküler açısından, yoksa e, daha morfolojik olarak mı tarif edeyim?
E, şunu da yani değiştirdiğiniz akım e, akım yoluyla oluşturulan wall shear stres daha sonra hedeflediğiniz şekilde sonuçlanıyor mu?
Hocam flow diverter'lar sert. Flow diverter'lar. Evet, şimdi flow diverter'lar ana şeyi de o. Erhan abi de bilir. Bu flow diverter'lar hocam açık hücreli ya da e, örgülü stentler gibi ağır stentler. Bunları mikrokateterlerden taşırken bile böyle zorlaya zorlaya itersiniz. Yani ka- kaba bir demir parçasını beyne atıyormuş gibi hissedersiniz. Hele de bunların bazı şeylerde büyük kateterleri olur, kalın kateterleri. O kateterlerle damarı rüptür etmemek için çok yollarsınız. Şöyle bir eğim var. Mesela e, M C A trasesinde ya da anterior komünikanlara falan bunlara girdiğiniz zaman bu stentin önceki damar haliyle sonraki damar hali çok farklıdır. Yaptığınız işlemi yaptığınız zaman bu damarın eğim olan A iki olsun ya da M iki trasesi, M bir M iki trasesi, eğimli bir M iki trasesine artık yeni bir dümdüz e, M bir M iki trasesi varsın. Aslında gücünü de buradan alıyor bunlar.
Aslında
Biraz da buradan alıyor.
e, Akımı türbülans yapıyor mu diye, değil mi? Asıl soru bu. Galiba laminer akımı çok bozmuyor. Flow Dynamics'i değiştirmiyor. Duvar stresiyle ilgili muhtemelen şöyle, anevrizmanın önünü açtığınız için flow diverter'ları söylüyorum. Anevrizma içerisindeki wall shear stresi azaltıyor. Kesin zaten öyle tedavi ediyor. Ama en iyi yaptığı şey, özellikle bifurkasyon anevrizmalarında da e, biz bunu dominant e, damara koyalım. Oranın vasküler morfolojisini, anatomisini regüle ediyor.
Evet.
O nedenle anevrizma küçülüyor. Zaten e, bu bifurkasyon anevrizmalarında da dayanılan nokta, dayanak noktası bu.
Bir tanesi.
Buraya evet, enteresan bir şekilde o anevrizma yok oluyor.
Evet.
Ben benim için de bir sürpriz. Ha, ne oluyor? Anevrizma hemen kapanmıyor. Biz klibi koyuyoruz, anevrizmayı hemen kapatıyoruz ama bifurkasyon anevrizmasına dominant damardan e, proksimale doğru bir akım çevirici koyduğumuz zaman e, o anevrizmanın kapanması belki iki yılı buluyor, üç yılı buluyor. Ama o anevrizma kapanıyor. Bu arada kanama riski var mı? Tabii ki var. Markette daha ideal bir cihaz var mı? Sanırım yok şu an için.
Yok.
O nedenle de e, zaten <clears throat> minimal invaziv evrimleşme noktasında daha ideal bir cihaz bulununcaya kadar ne yaptıysak yaptık zaten. Ondan sonra işimiz daha da zorlaşacak yani.
Teşekkür ederiz.
Ee, ben e, şöyle <clears throat> bir e, hani kesin bir mesaj verebilir miyiz diye. Biz şimdi bu toplantı sempozyumun konularını planlarken proksimalden başladık, distale doğru gidiyoruz. İşte proksimal iç anevrizmaları, parakrinoid anevrizmalar. Parakrinoid anevrizmalarda mesela bölgesel olarak endovasküler tedavinin obliterasyon oranları kısmen daha iyi. Ee, iyice bifurkasyon anevrizmalarına doğru gittikçe oran azalıyor.
Oran azalıyor çünkü akım dinamiği çok değişiyor.
Evet, akım dinamiği değişiyor.
Akım yani özellikle dallanan bölgelerde siz hani İ C A'da tek bir damarla uğraşıyorsunuz ama dallanan bölgede farklı akımların geldiği dinamiklerle boğuşmaya başlıyorsunuz.
Evet, mark, markette ideal bir cihaz henüz yok. Akom kompleksi çok daha farklı. Aslında akom kompleksinin cerrahisi de çok kompleks. Düşünsenize orada kaç tane damar Ayşegül disek etmemiz gerekiyor? altı mı? sekiz mi? Değil mi? Perforanlarla vesaire ona yakın damar disek etmemiz gerekiyor. Hepsini korumamız gerekiyor. Hani cerrah burada, tecrübeli cerrahlar tabii ki sunumlarını yapıyorlar. Çok kolaymış gibi geliyor ama aslında intraoperatif olayları oraya taşımak, o boynu hazırlamak, klibi koyar duruma getirmek de o kadar kolay değil. Onlara bağlı da mortalite, morbidite E, riskleri tabii ki her zaman taşıyor. Şunu sormak istiyorum. AKOM bölgesi anevrizmasını ben bunu kesinlikle endovasküler yapmam. Cerrahiye veririm. Ya da cerrahi yaparım. Ee, ya da ben AKOM kompleksi anevrizması, ben bunu kesinlikle endovasküler yaparım.
Ya şimdi bizim
Ben burada daha iyiyim dediğim böyle bir iki başlık var mı?
ya şimdi, ya şöyle söyleyeyim, bizde genelde hani klinik olarak biz daha çok cerrahi eğilimdeyiz. Özellikle bu dallanma bölgesi, hani özellikle M C A, anterior komünikan, işte distal L A C anevrizmalarında genel olarak cerrahi meyilli bir kliniğiz. Şimdi benim e, burada dikkat ettiyseniz endovasküler tedavi yaptığım hastaların e, iki tanesi Glasgow altı olan hasta, bir tanesi seksen yaşında hasta, bir tanesi de altmış sekiz yaşında hasta. Şimdi altmış sekiz yaşındaki hastaya da ben cerrahi önerdim. Fakat hastanın birçok komorbid problemleri vardı. İşte antiagregan kullanıyordu, işte diyabetikti vesaireydi. Ona endovasküler yapmak durumunda kaldı. Şimdi bizde hani e, biz bu işi yaparken hastayı seçerek yapıyoruz. Aslında genel olarak hasta endovasküler mi, cerrahi mi sorusunun cevabı hastada yatıyor. Yani her hasta bu noktada kendi kitabını yazıyor. Çünkü siz bu hastaya cerrahi de yapsanız, endovasküler de yapsanız bir şekilde hastanın sorumluluğunu alıyorsunuz. Ha, ben cerrahi yapabildiğim hastaya cerrahi yapmayı tercih ederim. Çünkü hastayla dediğim gibi en fazla altı ay içerisinde bir komplikasyonla karşılaşmazsanız ilişkinizi kesiyorsunuz. Ama endovaskülerde öyle değil. Endovaskülerde hasta sizi tekrar dönüp dolaşıp bir şekilde buluyor. Yine gösterdim. Bizim tekrar oper ettiğimiz hasta e, endovasküler tedaviyle primer koilleme yapıldıktan beş yıl sonra tekrar kanadı ve geldi. Biz tekrar primer koil yaptık. Ama hastaya niye primer koil yaptık, cerrahi yapmadık? Hasta Glasgow altı. Yani şimdi bu hastayı cerrahiye sokmak mı daha mantıklı? Endovasküler almak mı daha mantıklı?
Yani şeyden çekiniyoruz. Özellikle AKOM bölgesindeki problemimiz endovasküler tedavi tamam yapalım. Ee, hastanın postop gürültülü durumunu da düşünmemiz gerekiyor. Tabii işte zaten e, antiagregan kullanmak zorunda kalan, işte antikoagülan kullanmak zorunda kalan bir kapak hastası değil mi? Her hasta böyle otuz yaşında kanamış olarak gelmiyor tabii ki yani.
Evet.
yetmiş yaşında, seksen yaşında, işte bizde yatıyor şimdi. seksen bir yaşında bir hasta var. Ne yapacağımızı bilmiyoruz mesela yani. Akses çok kötü, komorbiditesi çok yüksek. Böyle çok kompleks hasta. Hani bizim o zaman buradan çıkartacağımız mesaj şu olmalı bence endovasküler kol olarak. Bir AKOM anevrizmasını daha kompleks hale getirmeden çözebiliyorsak çözmemiz lazım. Daha kompleks hale getirdiğimiz zaman mikrocerrahinin de işi çok zorlaşıyor. Endovasküler tarafın da işi daha da zorlaşıyor. Çünkü distale geçemiyorsun, akses bulamıyorsun. Orada da zamanında yapılmış bir tedavi var. Onu geçemiyorsun vesaire. Evet Yiğit, son sözü de sana verelim.
Şey, teşekkür ederim sunum için. Ben e, sizin sorunuza yönelik olarak söylüyorum. Yani endovasküler şu an mükemmel değil ve hani birçok komplikasyon var ve reküren çok sık görülüyor. Anjiyoya girdiğimiz zaman da bunu Vedat abi de çok iyi biliyordur.
Çok ciddi sıkıntılar var. Tel geçmiyor, kateter geçmiyor, bazen işte ne bileyim diseke edebiliyorsunuz damarı, büyük sıkıntılar var. Ama bunu araştırıyoruz. Yani deneysel olarak bu devam ediyor ve burada şundan da bahsetmek gerekiyor. Firmalar bize hangi ürünü veriyorsa biz onu kullanıyoruz. Ama bizim Türkiye'de kullanmadığımız aslında dünyanın geri kalanının kullandığı farklı ürünler de var. Ben sadece hani bunu eklemek istedim.